Merhaba, bu videoda Arapça dört dersinin birinci bölümü olan Arapçada sayılar bir konusuyla ilgili çıkmış bazı sınav sorularını inceleyeceğiz. Dilerseniz başlayalım. İlk sorumuza bakalım. Vasala ile şirketi nokta nokta muvazzafine. Şirkete nokta nokta memur ya da çalışan ulaştı. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Adana'ya bakalım. Seb'ati, Bursa hamsete, Ceyhan sitte, Denizli sittetu, Edirne isneyn. Sayılarda üç ile dokuz arasındaki sayılarda sayılan ile, yani sayı ile sayılan arasında bir zıtlık söz konusu. Yani sayı muzekker olduğunda sayılan müennes oluyor. Sayı müennes olduğunda sayılan muzekker oluyor. Burada bizim sayılan muvazzafin muzekker midir, müennes midir? Muzekker, yani eril. Bundan dolayı buraya gelecek olan, yani boşluğa gelecek olan kelimenin o zaman zıttı olması gerekiyor, müennes olması gerekiyor. Ona göre tekrar şıklara bakalım. Adana'ya bakalım. Seb'ati vasala ile şeriketi, kim ulaştı? İşte nokta nokta bu kadar sayıda çalışan ya da memur ulaştı. Gelen kim? Nokta nokta memur. Yani aslında boşluğa gelmesi gereken kelime ya da sayının fail konumunda olması gerekiyor. Fail konumunda olan kelime ne oluyor? Merfu oluyor. Bundan dolayı Adana'yı eliyoruz. Hamsete, bu da mansup olduğu için bunu da eliyoruz. Sitte zaten sayılan kelime, yani muvazzafin kelimesi muzekker olduğu için boşluğa gelecek kelimenin müennes olması gerekiyor. Bundan dolayı Ceyhan'ı eliyoruz. Denizli sittetu, evet doğru. Edirne isneyn, bir ile iki sayıları arasında bu şekilde kullanılmıyor. Önce sayılan geliyor, sonra sayı geldiği için zaten Edirne olmaz. Burada doğru cevap sittetu vasala ile şirketi sittetu muvazzafine, yani şirkete altı memur ya da çalışan ulaştı. Doğru cevap Denizli.
İkinci sorumuza bakalım. Qara'tu fil utlati thelâthe nokta nokta. Tatilde üç nokta nokta okudum. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Burada üç sayısı var. Thelâthe, üç. üç ile dokuz arasında az önce de söylediğim gibi sayı ile sayılan arasında bir zıtlık söz konusu. Yani sayı muzekker olduğunda sayılan müennes oluyor. Sayı müennes olduğunda sayılan da muzekker oluyor. İkincisi sayılan, yani üç ile dokuz arasında gelen sayılan çoğul olması gerekiyor. Çoğul ve mecrur kullanılıyor. Sayılan, yani sayıdan sonra gelen kelime. Ona göre şıkları inceleyelim. Adana'ya bakalım. Kıssatın, kıssatın evet müennes ama çoğul olmadığı için Adana'yı eliyoruz. Neden? Çünkü selase kelimesinden sonra gelen kelime evet birincisi müennes, ikincisi çoğul olması gerekiyor. Bursa rivayatın, evet romanlar, rivaye kelimesinin çoğulu. Kitaben olmaz çünkü muzekker. Kutubun da olmaz muzekker. Kıssaten olmaz tekil olduğu için burada doğru cevap Bursa. Qara'tu fil utlati thelâthe rivayatin, yani tatilde üç roman okudum. Doğru cevap Bursa. Diğer sorumuza bakalım. Boşluk alel arba'ine min umri. Yaşımın, yani yaşımdan kırka nokta nokta. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri uygun şekilde tamamlayan fiil aşağıdakilerden hangisidir? Burada şerefe ale, yani nokta nokta e a ulaştı ya da yaklaştı. Adana'ya bakalım. Şereftu alel arba'ine min umri. Evet, kırkıma, yani yaşımın kırkına yaklaştım. Yani kırka yaklaştım. Burada doğru cevap Adana ama diğer şıkları da inceleyelim. Enheytu, enheytu ala harfi cerini almaz. Enheytu yani bitirdim. Endefa'tu, endefa'tu yani Gittim, atıldım. Bu da olmaz. Vasaltu, ulaştım. Vasala ala almaz, vasala ile alır. İktarabtu, yaklaştım. İktarabe de ala değil, ile harfi cerini alır. Burada doğru cevap Adana. Şereftu alel arba'ine min umri, yani yaşımın kırkına yaklaştım, yani kırkıma yaklaştım. Doğru cevap Adana. Diğer sorumuza bakalım. İbrahim nokta nokta Musa er-rabi'atu ve nisfu tamamen. Yani tam dört buçuk. Tam olarak dört buçuk. İbrahim ne sormuş olabilir? Yukarıdaki konuşmada boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Fi ayyi saffin yebda'u dersu. Ders hangi sınıfta başlıyor? Yukarıda dört, tam dört buçuk cevabı geldiğine göre zaten hangi e, sınıfa cevap vermiyor. O yüzden Adana'yı eliyoruz. Bursa eyyu faslin yebda'u ba'de thalisi. Üçüncüden hangi, üçüncüden sonra hangi sınıf başlıyor? Onu da sormuyor. Yani ona cevap vermiyor Musa. Ceyhan hel yebda'u dersu? Ders başlıyor mu? Musa tam dört buçuk dediği için zaten dersi başlayıp başlamadığını da soru, sormuş olamaz İbrahim. Denizli eyne yuderrisul ustazu? Hoca ya da öğretmen nerede öğretiyor? Onun da cevabı değil. Dört buçuk, tam dört buçuk. Edirne kemis sa'atul ane? Şu an saat kaç? Musa er-rabi'a ve nisf tamamen, yani tam dört buçuk. Burada doğru cevap Edirne. Son sorumuza bakalım. Ya'melu fi hâzihi şeriketi hamsetu nokta nokta. Bu şirkette beş nokta nokta çalışıyor. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Burada yine kuralımızı yazıyorum. üç ile dokuz arasındaki sayılarda sayı ve sayılan arasında zıtlık söz konusu. Yani sayı muzekker olduğunda sayılan muennes oluyor. Sayı muennes olduğunda sayılan muzekker oluyor. İlk kuralımız bu. İkinci kural, sayılan Çoğul ve mecrur şeklinde gelmesi gerekiyor. Ona göre şıkları inceleyelim. Hamsetu. Hamsetu sayı muennes olduğuna göre o zaman boşluğa gelecek olan kelime ne olması gerekiyor? Muzekker olması gerekiyor. Adana'ya bakalım. Amilatin, amilatin muennes olduğu için eliyoruz. Yani çalışanlar. Muvazzafin, muvazzafin memur. Ama burada tekil kullanıldığı için olmaz. Neden? Çünkü üç ile dokuz arasındaki sayılardan sonra gelen sayılan çoğul ve mecrur olması gerekiyor. Ceyhan mühendisetun. Bu da zaten olmaz. Çünkü mühendise müennes. Denizli ummalin. Evet, ummalin muzekker, çalışanlar yani. Çoğul ve gördüğünüz gibi mecrur. Edirne mühendisune. Burada mühendisun mecrur olması gerekiyor. Fakat burada vav'dan merfu olduğunu anlıyoruz. Bundan dolayı Edirne de olmaz. Burada doğru cevap Denizli. Ya'melu fi hâzihi şirketi hamsetu ummalin. Bu şirkette beş çalışan vardır. Yani beş ya da beş kişi çalışıyordur. Doğru cevap Denizli. Evet, videomuzun sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.